Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlar haber nokta com'da özel haberler girmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Fast Express yazın. İlk çıkan web siteden on saniyede kargonuzu alıp gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kamu işlerinin meslek kodu mağduriyeti için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde soru önergesi verildi arkadaşlar. Aynı zamanda iki tablo halinde yüzde otuz iki nokta elli yedi zamla oluşan yeni sürekli işçi maaşlarını derledik. YouTube kanalımıza videosunu dün yaptık. Kanalımıza videosu var. Web sitemize de duruyor arkadaşlar. Adalet ve Aile Bakanlığı sürekli işçilerin yeni zamlı maaşlar ve tüm sosyal haklarını hesapladık. Ve Aile Bakanlığı yeni zam sonrası maaş bordrolarını hesapladık. Şimdi iki haberi de size sunacağım. Önce Aile Bakanlığı ile başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu iki kurumda Mart, Nisan, Mayıs gibi zam alacaktı. Şimdi bakalım. Yemek yol iş primini çalıştığınız fiili gün ile çarpıp ekleyin arkadaşlar. Yol ücreti Ankara'ya göre yazıldı. Her ilin yol ücreti uygulaması farklı. Siz kendiniz de nasıl o şekilde düzenleyebilirsiniz. Fatih Erciyes yaptı bu hesaplamayı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Adalet Bakanlığı için konuşuyorum. Aile Bakanlığı birazdan geçeceğim. Şöyle büyütelim arkadaşlar. İlave tediye ve ikramiye dönemlerine bakalım. Nisan ayında ilave tediye ödenecek arkadaşlar. on üç günlük net yüzde on beş vergi diliminde on bin iki yüz yetmiş iki lira kırk yedi kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde dokuz bin altı yüz altmış bir lira yetmiş dokuz kuruş, yüzde yirmi yedi vergi diliminde sekiz bin sekiz yüz altı lira seksen dört kuruş oldu. iki bin yirmi dört Nisan ayında ikramiye ödenecek Adalet Bakanlığı otuz günlük yüzde on beş vergi diliminde net yirmi üç bin yedi yüz beş lira yetmiş kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde yirmi iki lira iki yüz doksan altı, yirmi iki bin iki yüz doksan altı lira kırk dört kuruş, yüzde yirmi yedi vergi diliminde yirmi bin üç yüz yirmi üç lira kırk sekiz kuruş oldu. Mayıs ayında ek ödeme var. Brüt beş bin beş yüz yirmi altı lira elli bir kuruş, yüzde on beş vergi diliminde net üç bin dokuz yüz elli lira doksan beş kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde net üç bin yedi yüz on altı lira seksen kuruş, yüzde yirmi yedi vergi diliminde net üç bin üç yüz seksen yedi lira yirmi beş kuruş oldu. Haziran ayında ilave tediye on üç günlük ödenecek. yüzde yirmi vergi diliminde dokuz bin altı yüz altmış bir lira yetmiş dokuz kuruş, yüzde yirmi yedi vergi diliminde sekiz bin sekiz yüz altı lira seksen dört kuruş oluyor. Haziran ayında zaten arkadaşlar yüzde doksan ihtimalle yüzde yirmi vergi dilimine göre alacaksınız. Eylül ayında ikramiye otuz günlük Eylül ayı zam oranına göre belirlenecek. Şu an bunu bilemeyiz arkadaşlar, imkansız. Yine Aralık ayında tediye on üç günlük ödenecek, yüzde yirmi yedi vergi dilimine göre ödenecek. Eylül ayı zam oranına göre belirlenecek. Adalet Bakanlığı şu an bunu bilmiyoruz. Adalet Bakanlığı bir Mart zamlı ücret ve sosyal yardım tutarları şöyle oldu arkadaşlar. Günlük ücret otuz bir çeken ay brüt tutar otuz dört bin iki yüz altmış dört lira otuz kuruş, otuz bir çeken ay net tutar yirmi yedi bin yüz doksan sekiz lira otuz kuruş oldu arkadaşlar.
otuz çeken ay brüt otuz üç bin yüz elli dokuz lira. yüzde otuz çeken ay ne tutar ise yüzde on beş vergi dilimine göre yirmi altı bin dört yüz yedi lira seksen dört kuruş oldu. Sosyal yardım brüt iki bin dört yüz otuz bir lira altmış altı kuruş, net bin yedi yüz otuz sekiz lira kırk iki kuruş oldu. Giyim yardım brüt yüz yirmi sekiz lira doksan beş kuruş, net doksan iki lira on sekiz kuruş oldu arkadaşlar. Yemek yardımı net tutar yüz kırk üç lira altmış dokuz kuruş, çalışma gün sayısı ile çarpılır. Yol yardımı, Ankara için konuşuyorum. Kendinizde rayiç bedele göre bunu hesaplayacaksınız. Bir gidiş bir geliş günlük net tutar otuz, çalışma gün sayısıyla bunu çarpacaksınız arkadaşlar. İş birimi birinci grup brüt altmış altı lira otuz bir kuruş, birinci grup net kırk yedi lira kırk bir kuruş, ikinci grup brüt elli beş lira yirmi altı kuruş, ikinci grup net otuz dokuz lira elli kuruş, üçüncü grup brüt net brütü kırk dört lira yirmi bir kuruş, neti otuz bir lira altmış kuruş. Çalışma gün sayısı ile çarpacaksınız bunu arkadaşlar. Hizmet zammı brüt tutar on beş, net tutar on lira yetmiş iki kuruş. altı yüz doksan altı K Y K ile kadro alanlar iki bin on sekiz itibariyle çalışılan hizmet yılı çarpacaksınız. Bu da beş ile çarpacaksınız anlamına geliyor. Gece zammı saat brüt tutar on bir lira yetmiş sekiz kuruş, net tutar sekiz lira kırk iki kuruş. Fiili olarak gecede geçen on saat baz alınarak ayda çalıştığı fiili gün oranı ile çarpılır. on beş gün eşittir yüz elli saat, yüz elli sekiz çarpı sekiz lira kırk iki kuruş bin iki yüz altmış üç lira ediyor arkadaşlar. Bu hesaplama yüzde on beş vergi dilimine göre hesaplanmıştır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Adalet Bakanlığı son durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim Aile Bakanlığı'na. Burada da Ocak ayında alınmıyordu zamlar bildiğiniz gibi. Bu hesaplamalar arkadaşlar web sitemiz memurlar haber nokta com'dan kendiniz de ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Aile Bakanlığı on yedi nolu iş, işler için güvenlik personeli ayda on altı on yedi saat nöbet baz alınarak hesaplandı. Ek protokol imzalanmasaydı alacağımız maaş bordrosu yani sekiz yüz otuz dokuz lira doksan kuruş lira Y M Y ve bir Mayıs'ta yüzde on beş zam ile dokuz yüz altmış beş lira Y M Y ile diğer taraftan ek protokol yapılınca bin lira Y M Y ve Mayıs'ta uygulanacak olan yüzde otuz iki nokta elli yedi oranında zam uygulanması sonrasındaki bin yüz on üç lira kırk altı kuruş Y M Y ile hazırlamış olduğumuz bordrolar. Kıyaslamanız için arkadaşlar hepsi ayrı ayrı yapıldı. Bilginiz olsun. Bu tabloyu Ömer Bey yaptı. Ömer kardeşimize teşekkür ediyoruz. Kamu çerçeve ek protokol yapılmasıyla Nisan ayı maaşı tablodaki şekilde olacaktır arkadaşlar. Güvenlik personeli Y M Y gördüğünüz gibi bin liraya çıkarıldı. Nisan ayı gibi brüt hak ediş otuz yedi bin otuz altı lira elli iki kuruş. Teker teker okumayacağım çünkü çok detay var. Ekran görüntüsü alıp kendiniz de bunu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Net maaş yüzde on beş vergi dilimine göre yirmi sekiz bin dört yüz altmış altı lira yetmiş altı kuruş, yüzde yirmi vergi dilimine göre yirmi altı bin dokuz yüz otuz dört lira altmış beş kuruş. Nisan ayında büyük ihtimalle yüzde on beş vergi dilimden yani yirmi sekiz bin dört yüz altmış altı lira yetmiş altı kuruş alacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Kamu çerçeveye ek protokol yapılmasıyla Haziran ayı maaşı tablodaki şekilde olacak güvenlik personeli. Bu sefer Y M Y'miz bin yüz on üç lira kırk altı kuruşa çıkacak. Brüt toplam net tutar kırk bir bin altı yüz üç lira doksan üç kuruş. Haziran ayında alacağınız maaş tutarı arkadaşlar yüzde yirmi vergi dilimine göre otuz bin beş lira seksen üç kuruş, yüzde yirmi yedi vergi dilimine göre yirmi yedi bin beş yüz seksen dokuz lira on iki kuruş. Muhtemelen yüzde yirmi vergi dilimine göre alacaksınız. Büyük ihtimalle otuz bin beş lira seksen üç, seksen üç kuruş arkadaşlar. Kamu çerçeveye ek protokol yapılmasaydı Haziran ayı ne olacaktı ona da bakalım. Yani yaklaşık bir dört bin lira zararınız olacaktı arkadaşlar. dokuz yüz altmış beş lira seksen sekiz kuruş, seksen sekiz kuruş olacaktı Y M Y'ler. Ve net maaş yüzde yirmi vergi diliminde yirmi altı bin üç yüz elli yedi lira seksen kuruşta kalacaktı. Net maaş ise yüzde yirmi yedi vergi diliminde yirmi dört bin iki yüz altmış üç lira doksan kuruşta kalacaktı. Kamu çerçeve ek protokol yapılmasaydı mevcut, mevcut maaş şu şekilde olacak. sekiz yüz otuz dokuz lira doksan kuruşa göre brüt toplam tutar üç yüz otuz bir bin beş yüz kırk lira yirmi iki kuruş ve net maaş yüzde on beş vergi diliminde yirmi dört bin beş yüz kırk iki lira kırk kuruş, yüzde yirmi yedi vergi dilimine göre de yüzde yirmi vergi dilimine göre de yirmi üç bin iki yüz kırk üç lira altmış kuruş olacaktı arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bütün tabloları sizlere Ömer kardeşimiz yaptı. Hayırlı uğurlu olsun. Yani Nisan ayı maaşı bu şekilde olacak. Haziran ayı maaşı ise şu şekilde olacak arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi yapmanız gereken iki şey var arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz. Videonun altına bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin. Ve videonun altında yine bulunan Anadolu'dan Kelepir Arsalar Instagram sayfasını tıklayın, takip edin. on dokuz bin liraya, otuz bin liraya, kırk bin liraya müstakil parsel arsalar paylaşıyoruz. Çoluğunuza çocuğunuza yatırım yapın, kendinize yatırım yapın. Emekli olduğunuzda üzülmeyin. Arsa yatırımı en değerli hazinedir arkadaşlar. Altından da kat kat prim yapar. Eğer böyle beş on sene beklerseniz ve iyi ki aldım dersiniz. İkisinin de linki videonun altında var arkadaşlar.